Fisi. Bu Alice var ya harbiden de bana hasta. Geçen gün ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Seni gözüm görmesin dedi.
Ee?
Ee, ya Kamil, kız bana diyor ki göz görmeyince gönül katlanır. <laughs> Hay!
Orço hadi sallanma da geçelim şu karşıya.
Allah! Ay!
Orço!
Ay aldım ay aldım!
Orço! Ne oldu oğlum?
Ay! Ay!
İyi misin?
Ay gittim ben, öldüm ben öldüm.
İyi misin? Yardım edin.
Dur kardeşim dur, dur, dur panik yapma. Orço iyi misin?
Öldüm mü ben? The person have called cannot mı çektim mumun? Öldüm mü ben ya? Ha, öldüm mü ben? Öldüm mü ben? Neredeyim ben? Nereye geldim? Ha, ha, tabii o kadar çok güneşlersen geleceğin yer burası. Karşında Huri mi bekliyordum? <laughs> Aynı. Öteki dünyada bile espri yapıyorum ben.
İyi misin?
Soruyor iyi misin diye soruyor. Araba çarpmış bir zaman da iyi misin diye soruyor. Oh, oh çok kötü. Allah belden aşağısı tutmuyor, yemin ediyorum tutmuyor. Ayağımı hissetmiyorum. En çok kullandığım yerim tutmuyor.
O kadar kötü mü ya? Vallahi görmedim, kazayla oldu.
Kırık çıkık var mı?
Ne bileyim ben kırık çıkık var mı? Kırık çıkıkçı mıyım ben? Sen de ikide bir iyi misin iyi misin diye sorup duruyorsun ya. Tabii bunların hiçbir kabahati yok. Bunlar haklı. Reha Muhtar'la büyüdükleri için bunlar haklı yani. Bu kaç?
İki.
Evet. İki. Demek ki ölmemişim. Hala yaşıyorum. Ay, ayağım. Nereden baksam ben şimdi iki ay yürüyemem.
O kadar kötü mü ya?
Hem de nasıl kötü ya. Ben şimdi iki ay okula gidemem. Okula gidemezsem okuldan mezun olamam. Mezun olup bir işe girip çalışamam. Zaten halini iyice tek başına kalıyor kadıncağız. Tek başına kalıyor, ona ben bakıyorum. İşe de gidemem ben şimdi. Okuldan çıktıktan sonra ben işe gidiyordum, çalışıyordum. İşe de gidemem. Ayda bin beş yüz liradan ne yapar? İki ayda üç bin lira zarardayım ben vallahi gerçekten.
Cebimde yüz liram var. Benzin deposu boş. Ama istersen sana verebilirim.
Ulan cebinde madem yüz lira var, arabaya niye biniyorsun Kamil? Bizim cebimizde para yok, yürüyerek gidiyor. Sen de içine yürüyerek gitsene. Güzel, başka yok mu ya? Aralarım arası hiçbir şey yok mu? Şey mı? Aa! Aa!
Dur gel, gel arkadaşım gel, ben senin ayağını yerine tak.
Aa! Ah! Tak tak arkadaşım. Aa!
Dur oğlum dokunmadım da.
Ha! Kamil bu ayak. Ha! Tak yerine hadi. Aa! Ah! Ah! Bir de çevir. Ah! Bir de çevir çevir. Oh! At yerine kaktırıver oradan. Aşağı kaktır. Oh! Aşağı kaktır. Ah! Vallahi oldu ha. Aferin ulan sana beyaz Türk. Yemin ediyorum.
Gideceğiniz yere kadar bırakayım mı seni? İyi misin?
Zincirden kadar bırakıyor musun? Değil mi ki? Ulan Kamil. Sen daha doğru düzgün araba kullanmasını bilmiyorsun. Öldüreceğim mi sen bizi? Bin sen arabana, sen git. Ama biz ilk önce yolun karşısına geçelim, tamam mı? Hadi canım. Hadi görüşürüz. Hadi gel.
Ha! İşte olay bu. İşte olay bu. Bir de bu ülkede para kazanmak zor diyorlar ha. Neresi zor güzel kardeşim? Yeni işimiz hayırlı uğurlu olsun.
Benim olayım ne burada?
Benim olayım ne burada? Bir de soruyorsun utanmadan ya. Ulan P C Kamil'i, ben sana burada meslek öğretiyorum. Oğlum meslek öğretiyorum. Üzerine para vereceğine bir de benden para tırtıklamaya çalışıyorsun. Ha! Burası İstanbul kardeşim, İstanbul. on beş milyon insan yaşadığını düşün. Ya da geçtim ya, on milyon insan yaşasa, her ailede üç tane araba olsa, araba başına yüz liradan ya da vazgeçtim ya, ne yüz lirası, elli liradan ee, ne yapar ayda üç kere beş yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi... Ya şimdi hesaplayamadım da çok para kazanacağız biz seninle kardeşim. Çok para kazanacağız. Gel bak gel. Allah.
Yuh!
Yardım!
Arkadaş iyi misin?
Yardım!
İyi misin?
Ulan sert vurma, yersiz yüzü suratına.
Ne yaptın be abla, görmedin mi koca adamı ya?
Ablamı suni teneffüs. Nefes alamıyorum.
İyi misin?
Suni teneffüs yap, suni teneffüs yap, nefes alamıyorum ben. Çok kötüyüm. Sadece dudaklarımı oynatabiliyorum. Bak dudaklarımı, dudaklarımı oynatıyor. Başka hiçbir tarafım oynamıyor. Gözlerim de görmüyor benim. Gitti elektrikler kesildi. Suni teneffüs, suni, suni teneffüs yap bana da.
Ambulans çağıralım.
Ay! Sigortam yok benim, sigortam yok. Anneannem de, anneannem de beni evden yolladı. Bir de üstüne siz şey yapıyorsunuz, arabayla çarptınız. Ben ne yapacağım ya? Öldürün beni, arabayla üstümden kaçıramak için. Suni teneffüs yapın, nefes alamıyorum ben.
Kendinde değil galiba.
İki kere iki.
Bir, iki, siz dört. Öldüm mü?
İyisiniz. Bence hastaneye gitseniz iyi olur. Ben karşılarım. Hadi gidelim.
Yalnız mı gideceğiz hastaneye? Ha? Beraber yalnız mı gideceğiz? Suni teneffüs yapsana bana. Ha? Suni teneffüs yap. Ha? Aa, çok kötüyüm.
Yok yok yok, sizin gelmenize gerek yok. Ben götürürüm arkadaşı hastaneye ama bende de para yok ya.
Kaldır sanki, kaldır. Ay. Ay. Ay şey şey, aa, orada öyle bozukluklar da olması lazım, bozukluklar olması lazım. E, tamam. O şey, orada bir bozukluk birazcık daha ben şey yaptım gördüm. Hele bir ya benim şey beyin tomografisi falan da çektirmemiz lazım. Çok kötüyüm ben. Beyin travması geçiriyorum. Beyin travması geçiriyorum. Travma, travma. Şey, travma geçiriyorum, travma geçiriyorum. Travma geçiriyorum. <laughs> Hayır! Çarpısı! Aa, arka tarafa gel. Allah ya! Ay, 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 ay.
Aa! Arkadaş! İyi misin, ne oldu?
İyi misin?
sekiz yüz. Kades bir, yirmi sekiz. Siz de şöyle aldık mı? Yedi, sekiz. Sırada bir de burada var. Şş, bana bak lan. Bunları da sen say.
Kala kala bunlar mı kaldı bana?
Hıy! Cevap verme lan. Cevap verme. Sana burada meslek öğretiyoruz oğlum, meslek. Say çabuk şunları. Bu devirde bir kurt kaç lira biliyor musun sen? Çabuk lan, çabuk.
Tamam tamam.
Bozukları toplayamıyor daha. Ah!
İyi misin?
Ambulans! Ambulans! İyi ben öldüm.
Ben ne yapacağım?
Ne bileyim, herhalde seni öldürdüler bunlar.
Öldü mü?
Yaşıyor galiba bu.
Yaşıyorsa da ben öldürürüm zaten.
Öldüreyim patron.
Haydi hayırlı işler olsun.
Kaç para bu araba lan biliyor musun? Git bak şuna.
Oh! Oh, ambulans çağırın lütfen, ambulans çağırın. Ama sen tıra benziyorsun.
Yaşıyor patron bu.
Bak üstüne.
Patron, kirli çıkıntılıymış bu.
Çıkıyı al, kirliyi bırak. Bana bak koçum. Cin olmadan adam çarpmaya kalkma. Hadi yürü işine.
Yüz lira verseydim bari ya. O kadar ki. Lay! Lay! Soyguncular sizi! Allah Allah artistleri! Bütün paramı çaldınız, yardım edin lay! Peki. Bozukluklar vardı sende lan. Şşş.